Anlaşılan Emir Hazretleri sadece ateşle oynamayıp ateşle gerdeğe girmeyi kafasına koymuştur.
Korkut Bey'im, gerdeğe kim girecekse gelip o aşı yesin dersin yani.
Gelelim ikinci meseleye. Kayı boyunun gün görmüş beyi Süleyman Şah neden aramızda değiller?
Süleyman Şah aramızda değiller. Çünkü verdikleri sözü tutmadıkları gibi kefere Haçlılarla da işbirliği yapmıştır.
Yalan!
Ertuğrul. Siz Oğuz'un yiğit beyleri, bu hainin lafına mı itibar edeceksiniz? Yoksa Halep emiri El Aziz'in mi?
Benim de sözüm bunlardan ibarettir Oğuz'un soylu beyleri. Obamızın içine kadar sızıp veba illetini obamıza bulaştırmak isteyenler, İslam alemine nifak tohumlarını sokanlar, Kudüs'te başımızın secdeye değmesine mani olmak isteyenler, şimdi de Oğuzları birbirine düşürüp Selçuklu Devleti'ni yıkmaya çalışmaktadırlar. Bu öyle bir ihanettir ki, şerefli bir insanın tahayyül sınırlarını zorlamaktadır. Bunun en bariz misali karşınızda duruyor. Selahaddin Eyyubi'nin torunlarının ordularını emanet ettikleri bu adam müsveddesi bir Haçlı köpeği olarak karşınızdadır.
Ertuğrul'a inananlar gaflet ve dalalet içine düşenlerdir. Buna tevessül edenler bedelini en ağır şekilde öderler.
Bre soysuzun dölü. Süleyman Şah'ın evladına mı inanacağız? Senin gibi ne ediği belirsiz uğursuza mı?
Ula senin suratında meymenetin esamesi okunmazken sözünden ne hayır gelir?
Görüyorum ki dayın Korkut'la bir olup bana tuzak kurmuşsunuz. Bundan gayri Kızıl Keçeliler de Eyyubilerin düşmanıdır. Halep emiri El Aziz'e ihanet edenler buradan sağ çıkamayacaklar.
Yürü. Eğer güvendiğin askerlerin ve başları buysa kendini eşeklere teptir daha iyi. Nasıl?
La bunun haçı maçı yok. Bunun ne haçı ne hilali var kardeşim. Sen ne ayaksın bırakavat.
Yüzüğünü aldınız mı?
Çıkardık beyim. Dediğin gibi içi zehirliydi. Ama kellesine dövme mövme yaptırmamış bu beyim.
Haçlı değilse o vakit satılıktır. Çözün onu.
Baş başa kaldık Nasır. Kendini öldürmene izin vermeyeceğim Nasır.
Ne öğrenmek istiyorsun?
Hiç. Bilmem gereken her şeyi biliyorum zaten.
Benden ne istiyorsun o zaman?
Seni obaya götüreceğim. Düşünsene. Bir komutanı kayılara esir düşmüş, öbür komutanı kayılara sığınmış bir ordu. Sence savaşa girebilir mi?
Aşağılık herif.
Doğan, Bamsı. Hazırlayın.